İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'e vettakullâh ellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîde ve yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fevze fevzen azîmâ. Amma ba'd, fe inne asdakal hadisi kelâmullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtiha ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle. Thumme emmâ ba'd. Hamd Allah'a, salat ve selam rahmet olarak gönderilen şerefli Nebi'nin, onun güzide ashabının ve onların izinde giden tabiinin ve etbe'u tabiinin üzerine olsun. Sonra da siz kardeşlerimin itikatta ve amelde ehl-i sünnet menhecinde giden kardeşlerimin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu bidat ve hizipçilik içine düşmenin sebepleridir. Hakikaten ümmetimizin en büyük kangrenlerinden bir kangrendir. Yaralarımızın en büyük vahim olanlarından bir konudur. Bidat ve hizipçilik, Müslümanların hassaten içine düştüğü en büyük sorunlardan görmekteyiz. Biz de bu anlamlı buluşmada sizlerle beraber Allah nasip ederse bu konuyu irdeleyecek ve alimlerin sözleriyle inşallah Teala gündeme getireceğiz. İhlas ve sebat içinde konumuzu işlemeye devam edeceğiz. Rabbimden beni muvaffak kılmasını diler ve ona kulluk etmeyi ve ona sığınmayı temenni ederim. Şüphesiz ki o duayı işiten ve icabet edendir. Değerli kardeşlerim, ben anlatacağım konuyu şu üç ana çerçeve içerisinde anlatacağım. Birinci ana başlığımız bidat, onun tanımı ve ilk doğuşu. İkinci maddemiz hizip, tanımı ve onun ilk doğuşu. Son olarak da bidat ve hizipleşmenin sebepleri üzerine 9 maddeyi açıklamaya çalışacağım.
Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, birinci başlığımıza geldiğimiz zaman bidatın tanımı ve onun zuhuru hakkında olacak. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bidat değerli kardeşlerim kelime anlamı olarak beda kökünden gelmektedir. Anlamı da daha önce benzeri olmayan bir şeyi vücuda getirmek, ihdas etmek, meydana getirmek anlamındadır. Nitekim Rabbul Alemin ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. Bedi'us semavati vel ard. Allah gökleri ve yeri daha benzeri olmayan bir tarzda yaratandır. Bakara 117. ayeti kerime. Yine Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Kul mâ kuntu bid'an mine'r rusul. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki ben peygamberlerin ilki değilim. Ahkaf suresi 9. ayeti kerime. Falanca bidat çıkardı denildiğinde o kimse daha önce olmayan bir şeyi ihdas etti anlamında kullanılır. Şimdi dini terimine geldiğimiz zaman, ıstılahi anlamına geldiğimiz zaman bidatın, bidat Kur'an ve sünnetin hüküm olarak belirlemediği ibadet hususunda uydurmalardır. Dinde yapılan her bir bidat delalettir. Her delalet bir sapıklık ve cehennemin davetçisidir. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam şu hadislerinde bakın bizi uyarmıştır. Ve iyyakum ve muhtesatil umur fe inne kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale. Dine sonradan sokulan, uydurulan yeniliklerden sakının. Zira dine sokulan her yenilik bidattır. Her bidat ise delalettir. Hadis Ebu Davud, Tirmizi tarafından rivayet olunmuş hasen bir hadistir. Bir başka hadiste Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Men ahdese fi emrine hâzâ mâ leyse minhu fehuve reddun. Her kim bizim işimizde yani dinimizde olmayan bir şeyi ihdas ederse, ortaya atarsa o kendisine reddolunur, o merduttur. Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde şöyle buyurmuştur. Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve reddun. Her kim bizim işimizde yani dinimizde olmayan bir iş yaparsa o merduttur. Hadisi Müslim rivayet etmiştir.
Değerli kardeşlerim, bu alanda başka hadislere de değinmek istiyorum. Bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Size iki şey bırakıyorum. Tutunduğunuz müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Bu ikisi kıyamette havza kadar ayrılmadan beraberce geleceklerdir. Hadis, Hakim'in Müstedrek'inde, Beyhaki'nin Sünen'inde ve Şeyh Albani'nin Cami-us Sagir'inde sahih olarak gelmektedir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Size Allah'tan korkmanızı, başı kuru üzüm gibi bir Habeşi de olsa emirlerinizin emirlerini dinleyip itaat etmenizi tavsiye ediyorum. İçinizde benden sonra yaşayacaklar pek çok ihtilaflar göreceklerdir. Sizler benim ve hidayet yolunda olan raşid halifelerimin sünnetine sarılın. Sonradan uydurulmuş bidatlerden de sakının. Çünkü sonradan uydurulmuş her şey bidattir. Her bidat delalettir. Hadis Ebu Davud ve İbn-i Mace tarafından rivayet olunmuş, aynı zamanda Müstedrek'te de bulunmaktadır. Yine İmam Beyhaki rahimehullah İbn-i Amr'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu senediyle beraber değerli kardeşlerim rivayet etmiştir. İşte o hadis. Her ibadet edenin, yani bir Müslümanın dinçlik ve iştiyak zamanı, her iştiyaktan sonra da zayıflık ve gevşeme zamanı bulunur. Kimin gevşeme dönemi, zayıflık dönemi benim sünnetim doğrultusunda olursa hidayete erer. Kiminki de başka şeyler doğrultusunda olursa helak olur. Hadisi İmam Tirmizi, Ahmet bin Hanbel ve İbn Hibban rivayet etmiştir. Bidatın lügat anlamını ve sonra ıslahi anlamını ve sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan onun ne kadar kötü olduğunu öğrendikten sonra bidatın ilk doğduğu ana gideceğiz ve onu öğrenmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim ve değerli dostlar, dönemlerin en hayırlısı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemidir. Hayrul kurun ünvanını alan Resulullah'ın ashabıdır. Ve onlardan sonra gelenler ve onlardan sonra gelenlerdir. İşte biz bu nesle altın nesil ünvanını veriyoruz. Gözümüzde büyüttüğümüz, arzuladığımız, sevdiğimiz ve sürekli yollarını izlemeye çalıştığımız bu dönemlerde bidatler zuhur etmemiştir.
Medine'de hassaten asla bir bidat görülmemiştir. Yine Medine'nin dışına baktığımız zaman, şehir olarak Medine'nin dışına baktığımız zaman aynı şekilde dinin esaslarında asla bir bidat görülmemiştir. Çünkü onlar boşuna ve kolay bir ünvan almadılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından övüldüler. Ve o yüzden Allah Resulü'nün sünnetine sarıldılar. Kendisinden sonra asla bir bidata yönelmediler. Nefislerini sünnetle terbiye ettiler. Hayatlarına sünnet menheciyle değerli kardeşlerim baktılar. Böylece bir bidat asla onların döneminde zuhur etmemiştir. Bidatın ilk doğduğuyla alakalı Şeyhülislam'a gideceğiz. Şeyhülislam dediğimiz zaman bizim literatürümüzde, bizim sohbetlerimizde onun kim olduğu malumdur. Ama belki bazı kardeşlerimiz hatırlamamış olabilir, hatırlatmaya çalışacağım.